Eyvallah Gönül abla.
Eyvallah.
Gönül abla yarın otele gel de bir falıma bak ne olursun.
Rıza dikkat et, içeride kimse kalmasın.
Yürü be kızım, amma uzattın ya. Öf.
Oturabilir miyim?
Buyurun. Tabii.
Bir kadeh getir bana.
Hanımefendiye bir kadeh getirin çabuk.
Şerefinize beyciğim.
Olmayan bir şeye içilmez. Sizin güzelliğinize içerim.
Yalan söylemeyi beceriyorsun ama şu kızı kaldırıp götürmeyi beceremedin.
O kızı alıp götürseydim. Götüremedim işte.
Neden?
Bilmem. Geç kaldım. Zengin olmaya çalışırken unuttum gitti.
Unuttuysan burada işin ne?
Bilmiyorum.
Bu Aygül'de de iş yok. Benim böyle bir sevenim olsaydı.
Garson, bize viski getir.
Kolundan çekip götür onu. Sen beni dinle. Götür. Bak nasıl gelecek seninle.
Hangisi? Aygül mü, Selma mı? Biri gelecek olsa öbürü direniyor.
Ah, genç olsaydım ben sürer götürürdüm seni.
Gideceğiniz yere bırakayım sizi.
Benim yerim burası. Kızların odasında yatarım. İyi geceler delikanlı.
İyi geceler.
Sen Aygül Ayda'sın. Ona Selma gibi davranıyorsun. Selim saçmalıyorsun. Böyle yaka paça gitmenin ne alemi var?
Talimat böyle. Dayı beyler bir haftadır moteldeler ya. Bugün davetliyiz. Murat'ı mutlaka bul diye emir aldım. Bizim çocuklar Ariflerle birlikte sabahtan gittiler. Ha, en önemlisi bizim Arif'in baldızı gelmiş İstanbul'dan. Eczacıymış. Dayı bey belki bizim Murat'a ilaç olur. Baş göz ederiz diyor.
Şurada dur da ineyim ben.
O şansını çoktan kaybettin yeğenim. <laughs>
Şunlara bak! Yüzlerinden bir hayır gördük de sanki.
Bunları bir de karıları yanlarında yokken göreceksin. Hah.
Abi, bu karılar ne arıyor burada ya? Çoluğu çocuğu bir yere götüremeyecek miyiz?
Ulan köfte hor! Akşama pavyona gidiyoruz desem.
Şşt, sus abi.
Gelin gelin!
Seninki geldi.
Kim?
Murat Bey, bu adamın da nesinden kaçıyorsun bilmem ki.
Bu Murat kök söktürdü abi. Merhaba.
Gel,
gel bakalım gel.
Merhaba.
Muratçım geç otur şöyle. Ah, sen de Selim. Ne haber ya?
Merhabalar. Nasılsın kızım?
Nerede kaldınız be yeğenim?
Zorla getirdim.
Ay, ha, merhaba.
Nasılsınız? Yemeğiniz bitmiş. Gelin sizi arkadaşlarımla tanıştırayım. Affedersiniz, birazdan sağ salim teslim ederim arkadaşınızı.
Sahi mi söylüyorsun? İnanmam.
Ha, ne oldu?
Hiç ne olsun ki?
Hoş geldin Sedat. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş geldiniz. Can'la Erkan'ı tanımıştım, bu da Şizo Namık.
Memnun oldum hanımefendi. Korkmayın, hastalığım bulaşıcı değildir.
Hanım arkadaşlar Jale, Emel.
İyi de bu güzel arkadaşını tanıtmadın bize.
Selma.
Bizdeki şansa bak.
Ne oldu?
Hiç dedim ya.
Şimdi gitmem gerek. Gene görüşürüz.
Oldu.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Suçluyum, doğru. Sana söz verdim, sözümde duramadım. Sana yardım etmek isterken belki kendi suçumun karşılığını ödemek istiyordum, doğru. Ama artık sensiz yapamıyorum, anlamıyor musun? Seni görmeden, senin yanında olmadan yapamıyorum. Bunun suçluluk duygusuyla hiçbir ilgisi yok.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Hatta benimle evlenmek bile isteyebilirsin.
Evet.
Yeniden mutlu olabileceğimizi sanıyorsun, değil mi?
Neden olmasın?
Bir gün yaşamımda iğrenmeden hatırlayabileceğim ne var diye düşündüm. Uzak, küçük ama çok pahalı bir anı buldum. Kimsenin artık karşılığını ödeyemeyeceği, Aygül'ün bile bir başkasıyla paylaşamayacağı bir anı. O anı yaşamasaydı, onu öldürebilseydim belki değişirdim.
Birlikte olmayı deneyebilirdik.
Anlamıyorsun, ne yararı var? Aynı şeyi bu halimizle sürdüremeyiz.
Onun için mi aynı şeyi bir başkasıyla yaşamaya çalışıyorsun?
Onunla mı? Bana Selma'ymışım gibi davranıyor bilmeden.
Murat amca, büyük babam dedi ki, gelsin dedi. Tavla oynayacakmışsınız.
Ay, ay kebap yemekten alfabenin 8. harfine döndüm.
Geç kaldım, bu cuma da kanı gibi kullanıyor arabayı.
Son günlerde hep kanı kullanıyor zaten.
Hı. Aygül, seninki gelmiş yine.
Hangisi?